Evet, G T A altının fragmanı yayınlandı. İkinci fragmanı yayınlandı. Gördüğümüz gibi G T A altı altı ay kadar bir süre ertelendi. Ee, biz bunu genelde bu kısmı konuşacağız. Bu erteleme üstüne de böyle bir fragman yayınladılar. Şimdi e, bu yayınladıkları fragmanda bayağı bir ilerleme e, olduğunu gösteriyor. Gerçekten dediğimiz gibi, daha önceden de söylediğimiz gibi oyun üstüne koymaya devam ediyor. Bu çok önemli bir şey. En azından izlenimlere baktığınız zaman ikinci fragmanla birinci fragman arasına baktığınız zaman ikinci fragmandaki o verdikleri hava üstüne koyduklarını gösteriyor. Çünkü birinci fragmana dikkat ederseniz çok daha böyle çizgisel, hiçbir şey aslında sunmayan bir şeydi. Evet, burada da bir oynanış görmüyoruz ama zaten Rockstar'da çok oynanış beklemiyoruz aslında. Fikir vermesi açısından baktığınız zaman oyunun gerçekten G T A beş gibi olacağını, yani G T A beş, G T A beşin üstüne Red Dead Redemption iki, Red Dead Redemption ikinin üstüne de G T A altı. Yani G T A altının bayağı iyi bir şekilde oynanış olarak da e, diğerlerinin üstüne koyacağını e, görüyoruz. Yani Red Dead Redemption ikinin üstüne koyacağını görüyoruz. Hikayesi olacak. E, bunun, bu, bunun üstüne bayağı çalışmış olmalılar. Çünkü birincisinde biz hiçbir şey göremedik. Yani birinci fragmanda gerçekten e, çok şeydi. Burada hikayesinin olacağını aslında söylüyor bize. E, kısa kısa kesitler olarak gösteriyorum. Görüyorsunuz, e, çok yol almışlar. Bunu görüyoruz. Şimdi oyun ertelendi. Bunu da biraz konuşmak lazım. Oyun aslında altı ay kadar bir süre ertelendi. Şimdi altı ayı nereden çıkar? Şimdi altı ay kısmı şöyle, işte biz dedik bunu. İşte iki bin yirmi beşin sonbaharında çıkması bekleniyordu bu oyunun. Ekim iki bin yirmi beşte çıkması bekleniyordu ama onun üstüne bir altı ay, yani bir yarım yıl kadar daha sarktı. iki bin yirmi altının Mayıs'ı olarak söylüyor. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, bizim e, argümanımız iki bin yirmi beşin sonbaharında çıkmasını bekliyorduk. Neden? Çünkü şöyle bir argümanımız vardı. G T A beşin çıkış tarihi e, iki bin on üçün sonbaharı, yani iki bin on üç. G T A altının fragmanı da iki bin yirmi üçün kış dönemi. iki bin on üçte G T A beş çıkmış. iki bin yirmi üç yılında da sen bir fragman yayınlamışsın. Bunun adı G T A altı olacak demişsin. Ve iki sene içinde de, yani iki bin yirmi beş yılında da geliyor. Yani on iki yıl. Şimdi biz dedik ki bu adamlar hani hiçbir G T A oyunu Rockstar'da falan böyle bir ara olmadı. E hal böyle olunca bu oyunu yirmi beş yılında çıkartırlar diye düşündük. Bizim argümanımız buydu. Elimizdeki veri bu şekildeydi. Ama meğersem bu adamlar daha hazır değiller. Ama anladığım kadarıyla optimizasyon olabilir, daha farklı detaylandırma olabilir. Yani bunun bir sürü şey olabilir. Oyunu hazırlamamışlar. E hal böyle olunca bu oyun on üçüncü yıla erteledi. Yani altı ay altı ay altı ay ama iki bin yirmi altıya ertelendi. Daha da ertelenebilir. iki bin yirmi altının sonbaharına ertelenebilir. iki bin yirmi yediye de ertelenebilir. Hatta iki bin yirmi sekize de ertelenebilir. Benim bu konuda artık bu adamlara söyleyecek bir şeyim yok. Çünkü adam ertelemeyi bir defa başladı mı devamını getirdi. Heh, tam o tarihte yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı demişti. O tarihte oyunu gayet güzel bir şekilde de çıkartabilir. Bunu da bilmiyorum. Elimde veri yok. Yani şu anda bir yorumum yok çünkü. Ama bir defa erteletmeye başladıkları zaman onun devamı gelir. Çünkü biz dedik ki, yani bizim önceki argümanımız on yıl on yıl sonra fragman yayınlıyorsun. iki yıl sonra da iki yıl içinde de gelecek diyorsun. O iki yıl sonra da gelecek diyorsun iki yıl içinde. İşte iki bin yirmi beşte. E tamam artık gelsin. Ama sen bunu ertelemeye devam ettin. Zaten biz dedik, zaten dediğimiz gibi arkadaşlar bu adamların dinozor kafalı adamlar olduğunu biz zaten söyledik. Bunu biliyoruz da ya on yıl sonra yayınladığın fragmanda iki yıl içinde de oyunu çıkar. Bu sene de çıkartılabilirdi aslında. Hazırlanırdı, gayet güzel çıkartırdı ama dediğim gibi e, optimizasyonu ayarlamak istiyor da olabilirler. Bilmiyoruz. Optimizasyon olabilir. Oyun hazır olmayabilir. Arka planda başka şeyler olabilir. Oyun hazırdır ama şey yapmıyor. Şu, şu anda şu ikinci fragmanda gördüğümüz kadarıyla bir oyun çıkabilir. Eğer bu oyunsa. Şimdi bunu sadece eğer bu oyunsa bu adamlar bunu çıkartabilir. Eğer oyunsa tabii ki. Ama tabii şu anda şu gördüğümüz fragman bir oyunsa, yani bir oyunsa bunu çıkartabilirler. Onu söylemek isterim. Çünkü kısmi olarak gösteriyor. Birinci fragmandan daha farklı şeyler gösteriyor. Yani üstüne çalıştıklarını e, gösteriyor. Burada bir hikayeyi de aslında ucundan görüyoruz biz. Bir şeyler gösteriyor. Ama tabii bu bir oyun da olmayabilir. Bunu da bilmiyoruz. Ne kadar oyundur bilmiyoruz. Grafik, sadece bir grafik şöleni, bir görsel şölenden ibaret de olabilir bu. Bunu da bilmiyoruz ama bir şeyler var. E, iste, isterlerse onu bu, bu sene çıkartabilirlerdi. Çünkü zaten on iki yıllık bir süre vardı ve bu adamlar on iki yıl içinde bunu zaten bayağı bir şekilde geliştirdiler. E, şimdi diyeceksiniz ki Red Dead Redemption iki girdi araya. E, bu adamlarla ilgili başka sıkıntılar çıktı. Şöyle sıkıntılar çıktı böyle. Doğrudur ama o arada on iki yıl fark var. Bu muazzam bir e, fark ve aslında her şey hazır orada. Sen bunu yapmaya başlıyorsun. Bu da uzun sürüyor. Bu doğru bir bilgi. Çok zor bir şey ve uzun sürüyor. Hele böyle bir oyunu yapmak doğrudur. Benim şeyde yorumum yok. Bir önceki argümanımız işte on yıl sonra bir fragman yayınlamışsın, iki yıl içinde de çıkartacağım diyorsun, sözünü tutar manasındaydı. on iki yıl olduğu için sözünü tutar. Yani beş yıl falan sonra iki bin on üç diyelim. iki bin on sekizde falan atıyorum. O Red Dead Redemption'ın çıkış yaptığı zamanlarda G T A altı falan tanıtsa ulan diyeceğim bu ertelenir yani. Bu açık yani kaç kere ertelenir falan da. Ama on iki on yıl sonra bir fragman yayınlayıp da üstüne de iki yıl içinde geliyoruz deyince biz orada tamam olur demiştik. O olmadı. Onu söylemek isterim. O yüzden e, o olmadı. Onu e, bundan sonra da ucu açık. Onu da şey yapabilirler. Oyunun üstüne bayağı çalıştıklarını görüyoruz burada. Gerçekten oyunun üstüne bayağı çalışmışlar. E, yani fragmandan onu anlıyoruz. Fragman, birinci fragmanın üstüne koymuş. Yani isterseniz bir iki fragmanı karşılaştırın. İkinci fra-, birinci fragman çok şeydi. Yani çok neyse ben onu söylemiştim zaten. Ya burada bir renk cümbüşü var. Bir renk cümbüşü, bir ışıklı böyle yani evet bir grafik motoru var ama oyun falan değildi o. Burada bir şey var. Yani şuradaki görüntüde zaten altına da not düşmüşler. PlayStation beşten kaydediliyor falan diye bir, bir şeyler çalışmaya başlamışlar. Yani bu ortada bir ürün var artık. Yani bu ikinci fragman bunu gösteriyor. Hatta üçüncü bir fragman yayınlamadan direkt oyunu da çıkartabilirler. Rockstar'ı belli olmaz. Yani o öyle bir fragman bu. Yani şey falan beklemeyin öyle işte. O şey oynanışı falan işte şu öyle öyle bir şey yok. Ben Rockstar'ın eski işte eski fragmanlara da bakabilirsiniz. Yani çok öyle bir şey ben görmedim açıkçası. Rockstar'ın sitesinde eski oyunları G T A'nın diğer sürümleri için G T A beş, G T A dört falan. Bu, bu, bu bayağı hani oynanış dediğin işte bu işte gösteriyorum işte. İşte iki bin yirmi altının Mayıs ayı diyor. Benim o tarihle ilgili bir fikrim yok. Yani çıkartabilir o tarihte, ertelenebilir. Ya bir fikrim yok yani. Yani şöyledir şudur falan yeni yani yeni veriler ışığında bu adamlar gördü ki hazır değiller. Oyunu ertelediler altı ay kadar bir süre.
E, yani sonbahar iki bin yirmi beş diye tahmin ediyorduk. Onun üstüne altı ay kadar işte aşağı yukarı altı yedi ay, yarım yıl, yarım yıl kadar koydu diyelim. E, böyle olunca e, bizim orada bir sorunumuz yok. Bu söylediklerimiz hepsi konsol oyuncuları için. P C oyuncuları için bir şey, bilgisayar oyuncuları için bir bekleyiş yok. Onlar beklemesinler. Konsol oyuncuları da beklemesinler. Ama P C oyuncuları, yani bilgisayar oyuncuları hiç beklemesinler. Çünkü zaten bilgisayarda çıkmayacak bu oyun. Zaten oraya not düşmüş zaten. Hangi platformlara çıkartacağını söylüyor. P C'ye falan çıkartması. Bunu neden çıkartmayacaklarını geleceğim. Evet, o kısma da evet şimdi o kısmı biraz konuşmak isterim. Şimdi neden e, G T A oyunları, yani G T A oyunları, evet Rockstar'ın bu G T A Rockstar oyunları diyelim daha doğrusu. Niçin önce konsola sonra P C'ye çıkıyor? Bunun çok basit bir cevabı var. Çünkü e, diğer oyunlar şöyle, mesela Mafia diye bir oyun var değil mi? Tamam, Mafia. Bu da çıkacak. Diğer başka oyunlarda falan var. Tamam. Bunlar hem P C'ye hem de konsola aynı anda çıkıyor. G T A niye çıkmıyor? Çünkü cevabı çok basit. Bu bahsettiğimiz Mafya gibi oyunların alıcısı belli. Yani almak isteyen adam zaten alır. Konsolda da alacak olan adam alır. P C'de de alacak olan adam alır. Kıracak olan, yani crack'li kullanacak adam da crack'li kullanır. Kırar. Alacak olan adam alır. Almayacak olan adam zaten almaz. G T A'da öyle bir şey değil. Oyun e, oynamayan adama, oyuna beş kuruş vermem diyen adamı bile oyun aldırtacak bir yapım. Böyle olunca ilk başta kırılamaz platforma çıkıyor. Çok basit, mantığı çok basit. Adam diyor ki biz işimizi garantiye alalım. Önce konsola çıkartalım. Burada bir eğlensinler. Konsol alacak olan adam alsın. Yani bir fenomen mi denir? Ne denir buna? Yani bu başka bir şey. Bu öyle diğer oyunlara falan benzemiyor. Bunun kitlesi çok. Şu yayınlanan frag-, bir fragman yayınlıyor adam. Milyonlarca kişi anında izliyor. Yani böyle bir şey yok. Dolayısıyla siz olsanız böyle bir oyunu anında P C'ye çıkartır mısınız kırılacak şekilde? Story modu, story şey, hikaye modunu adam açar oynar. O yüzden o olmasın diye kıracak olan adamı hayır, e, bekleyeceksin. Yani ya al böyle oyna, e, konsolunda oyna ya da e, e, o zaman bekleyeceksin oluyor. Ve o yüzden önce konsollara çıkıyor. Çünkü konsolda kırmak diye bir şey yok yani. Kırmak öyle bir şey değil konsolda. E, böyle olunca önce e, konsollarda oynuyorsun. Mesele bu. Cevap çok basit yani. Onu söylemek isterim. Diğer oyunlarda öyle bir şey yok. Onların zaten e, satış beklentileri şeyler belli. Adam aynı anda çıkartır. Satış da yüksek. Çünkü P C'de satacak ya. P C'de oyun satmayacak demek değil. P C'de de çok büyük bir karlılık var. Ama kırılmasın diye adam bunu yapıyor. Yani özellikle bu G T A gibi oyunlar. Adam kırılmasın diye yapıyor. Çünkü şimdi ben bunu söyleyince adam diyecek ki öyle diyorsun da kardeşim P C'ye çıktığında da aynı anda kırılmayacak mı? Ya kırılacak da dostum, konu o değil. Oyun çıkmış. Adamlar konsolda oynuyor. Sadece konsola çıkmış. Millet oynuyor. Almak isteyenler, bu oyunun çok büyük bir şeyi kitlesi var. E, almak isteyenler ya konsolu vardır, ucuzdur, bir şey bulmuştur. Series S diyorsun Xbox. Böyle bir böyle bir konsola bile çıkacak bu oyun. E böyle olunca ya dur şuradan şunu alayım da kaç paraysa vereyim de işte oynayayım diyen adam çıkacak. Yani bir sene sonra P C'ye çıkmasını, iki sene neyse işte o P C'ye çıkmasını beklemeyeyim de ben bu oyunu hemen oynayayım diyecek olan adam var. Yani o ki diğer oyunlarda adama şey yapsan ne yaparsan yap o adam oyuna altmış dolar, yetmiş dolar, şimdi seksen dolarlar vermeyecek o adam. Ama G T A öyle değil. O yüzden bu şeyden vazgeçmek istemiyor. Önce bir konsoldan satış yapayım sonra P C'ye çıkartırım diyor. Bu çok mantıklı bir strateji. Çünkü oyunun alıcısı var. Diğer oyunlardan farklı bir şey var. Alıcısı var.
Yani oyun almak istemeyen adama bile oyun aldırtacak potansiyeli var. O potansiyel orada durduğu müddetçe oyun ilk önce konsola çıkar. Mesele bu. Çok basit yani. Başka bir anlamı yok arkada. Hani optimizasyon, hayır hayır optimizasyon da değil. Onu da ayarlarlar, merak etme. P C optimizasyonu da adam yapar yani. Sıkıntı yok. Yapar. Onu da yapar. Sıkıntı yok. Bir etki olabilir ama yapar. En büyük etkisi bu. Evet, dediğimiz gibi optimizasyon kısmında söyledik aslında. Az önce ucundan bir şey değindik. Oyun optimizasyonu iyi olacak. Hem konsollar için ki oraya not düşmüş Series S diye. Xbox Series S diye not düşmüş. Yani bu <laughs> inanılmaz bir şey. Hani öyle bir konsol bence olmamalıydı ya. O da ayrı bir şey neyse. Hani var madem not düşmüş. Bu aslında iyi bir şey. Yani bizim için de iyi bir şey. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi oyun ertelendikçe erteleniyor. Bizim şöyle bir argümanımız, şeyimiz vardı işte. G T X bin serisinde bu oyunu açar mı? Ya oyunu açması lazım. Normalde bin seksende açması lazım da artık adamlar bu oyun iki bin yirmilerin oyunu gibi değil bence. iki bin yirmi, yirmi beşlerden sonra çıkacak. iki bin otuzların oyunu olacak. E hal böyle olunca koyacağı yenilikçi şeyleri koyar mı bilmiyorum. Yani Ray Tracing gibi efendim, onları koyacak da ya G T X bin serisi artık çalışmaz, bu desteklemiyor falan yazısı çıkar mı? Ya ben olsam öyle yapmam ama ertelendikçe şimdi bunu da artık söyleyemiyorsun. E, G T X bin serisi dediğin kartlar atıyorum ya da onun muadili kartlar on senelik kartlar, iki bin on altı kartları atıyorum. E, öyle zaten iki bin on altı kartları. E, iki bin yirmi altı on yıl yani bu da muazzam bir fark. O yüzden hani G T X bin serisi açar mı açmaz mı? Bu konuda da ya çıksaydı, bu sene çıksaydı evet muhtemelen çalıştırırdı. Ona göre hazırlanmıştı ama hayır, oyunu geliştirmeye devam ediyor. İnanılmaz bir şekilde devam ediyor. E, böyle olunca bu bin serisi açar mı? Ya bin seksen gibi kartlar, bin yetmiş, belki bin altmış falan, hani bin elli Ti bilmiyorum. Hani bunlar oyunu açmayacak şeyler değil, açar. Ama sorun şu, o esneklik sunulmazsa, yani Ray Tracing bir takım teknolojik, bir takım teknolojik destekler zorunlu olarak gelirse e, G T X bin serisi o teknolojik desteklerden mahrum ol-, olacağı zaman açmaz. Ama e, zorunlu olarak gelmezse e, açabilir. Açabilir. E, o yüzden hani o konuda da muallakta bir durum var. Yani G T X bin serisi ki çok eskidi artık bunlar. Gerçekten bunlar çok eskidi. Ama dediğim gibi şey kısmı burada var. Örnek var. Somut bir örnek varsa Xbox Series S. Yani düşük seviyeli bir konsol. Teknolojik olarak tabii ki G T X bin serisinden ileride ama seviye olarak çok ileride bir konsol değil. Bu açık bir şey. Buna geliştirecek. Yani burada aslında mükemmel, bu optimizasyonun iyi olacağını buradan da anlayabilirsiniz. Yani oyun e, ilk çıktığı zaman Series S'e çıkacak. Bir önceki örneğinde PlayStation üçtü. G T A beş PlayStation üçe çıkmıştı. PlayStation üçe. İnanılmaz bir şeydi gerçekten. O bir örnekti. PlayStation üçe çıktı, dörde çıktı, beşe çıktı, P C şu anda. Muazzam bir fark vardı. Bu da onun gibi. Yani Series S'te işte G T A beşten hallice oynayacaksınız ama güzel olacak. Yani of çok güzel falan diyecek. Bu öyle nasıl oynanıyor, bunu nasıl yapmışlar falan diyeceksiniz ama oyunun gerçek potansiyeli işte böyle P C'lerde falan çıkacak. Bunu da söylemek isterim. Optimizasyon iyi olacak. İşte yok şu kaldırmaz, yok beş bin doksan kaldırmaz, yok şöyle olmaz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Oraya adam not düşmüş Series S'e çıkacak diye. Bizim hani muallakta G T X bin serisi gibi kartlarda muallakta olacak dediğimiz şey kartın gücü değil, kartın teknolojisi. Teknolojisi yüzünden muallakta olacak mı diye, diye bir soru işareti koyuyoruz. Yoksa bizim soru işareti koyduğumuz falan yok yani. Böyle bir, böyle bir mesele de yok. Onu da söylemek isterim.
Orada muallakta olacak şey, olan şey e, tek kartın teknolojisi. O yani. Yoksa Series S'e çıkartan, e, Series S'te bu oyun çalışacaksa G T X bin seksen Ti'de bin seksende çalışmaz mı? Tabii ki çalışır. Ama kartın teknolojisi bunu destekler mi? O konuda şüphelerim var. Rockstar o esnekliği sunarsa çok güzel açar. Ha, Rockstar sistem gereksinimlerinde minimumu açıklar. Orada atıyorum iki bin yetmiş süper falan yazar. Konu o değil. O değil. Teknolojik olarak ya, o öyle yazar ama sen bin seksen Ti ile de gayet güzel açarsın. Teknolojik olarak burada sıkıntı. Kartın gücü, saf kas gücü değil. Kartın gücü değil yani. Burada güç değil yani. Teknoloji. Mesele bu. Ondan sonra orada bir muallak var ama şu iyi bir, şunu somut olarak söyleyebiliyoruz. Series S'e bu oyunu yapacağını söylüyor. Eh, optimizasyon iyi olacak. Zaten daha önceki oyunlarda da bunu gördük. Red Dead Redemption olsun, G T A beş olsun falan. Sorunlar çıktı mı? Çıktı. Ama G T A dördün P C'deki gibi bir sorunu çıktı mı? Çıkmadı. O konu gerçekten orada bir milat oldu Rockstar için. Bir daha da hiç öyle bir sorun asla görmedik. Bir diğer, evet, bir diğer kısmı da arkadaşlar fiyat. Şimdi bu fiyat kısmı gerçekten çok e, sıkıntılı bir durum. Bunu anlatıyoruz. Bunu anlatıyoruz ama insanlar bunu anlamıyorlar gerçekten. Oyunların fiyatları bellidir. Oyunların fiyatları altmış dolarsa G T A altının standart sürümü de altmış dolar olacak. Oyunların fiyatları yetmiş dolarsa o da yetmiş dolar olacak. seksen dolarsa seksen dolar olacak. Şu anda oyunlarda bir yükseliş var fiyatlarında. Genel olarak bütün şeyde. E böyle olunca G T A'nın fiyatı da ona göre olacak. Ama G T A'nın işte ben biz G T A altıyız, biz Rockstar'ız, yüz dolar yapalım, yüz elli dolar yapalım falan böyle bir şey yani satış şeyinde yani şeyde ticarette böyle bir şey var mıdır? <laughs> Bence yoktur. Ama dediğim gibi yani şöyle de yapabilirler istiyorlarsa. Bence oyunu kimseye çıkartmasınlar. Açık arttırım yapsınlar böyle. Zenginleri falan şeyleri çağırsınlar abi. Ultra süper adamları. Tamam o, o süper adamlar böyle işte var ya Amerika'da. Onları çağırın abi böyle açık. Ben daha çok, ben daha fazla veriyorum falan. O da falan ya. Böyle bilmem beş yüz bin tane zenginin şeyi olsun. O zaman, o zaman kapatsınlar dükkanı. Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz değil mi? Arkadaşlar oyunun fiyatı belli. Yani siz olsanız yapar mısınız? Ya kendisi Rockstar'ın yerine koyun ya da onun dağıtıcısı Take-Two falan vardı. Bir şeyler vardı. Ha, onların yerine koyun bir iki dakika düşünün. Siz olsanız böyle bir şeyden vazgeçer misiniz? Series S'e oyun çıkartacağım diyorsun. Bak oraya not düşmüşsün. Series X, Xbox Series S. Anladın? Series S'e oyun çıkartacağın yerde oyunu yüz dolar yapar mısın? Yapmak ister misin? iki dakika düşün bakalım. yüz elli dolar yapmak ister misin? Bu mantıklı bir şey mi? Satış stratejisi açısından. Belki yaparlar, bilmiyorum. Bak ona da, buna da bir cevabım yok. Onların kafasında nasıl bir şey var bilmiyorum. Ben yapar mıyım? Bu kadar maliyette, bu kadar şeyin üstüne satış yapmak isterim arkadaşlar. Satış. Çünkü bu, bu oyunu satamazsan batarsın yani. <laughs> Rockstar küçülmeye gider. Batar yani. <laughs> O yüzden satış yapman lazım. Değil mi? Satış. E nasıl olacak bu? Fiyatı rayici neyse ben vereceğim, bu kadar basit. Yani oyun işte efendim isteniyor, çok bekleniyor, fiyatı artacak. Hayır. Bilmiyorum, belki de adamların kafasının içine belli yapısına oyunu ertelediler bile, bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bu satış stratejisi değil. Onu biliyorum. Yani bunu bir hani birisi bunu düşünmüş olabilir ama e, oradaki akıllı insanlar saçmalama kendini aklını başına topla diye şey yapar. Yani düzeltir bu sorunu. Böyle bir şey olacağını açık konuşmak gerekirse çok düşünmüyoruz. Bunu da söylemek isterim. Mesele bu.
Yani o yüzden yüz dolar olacak falan yok. Ha, oyunların fiyatları zaten artıyor. Maalesef böyle bir şey var, trend var. Ee, bundan dolayı oyunların fiyatları artıyor. Evet, oyunların fiyatları yıllarca sabit kaldı. Bunun sebepleri de oldu. Yani oyun yapımcıları da gayet güzel karlarını ettiler. Ayrıca başka şeyler de oldu. Yani oyunlar dijitalleşti artık. Dijital kütüphanelerden oyunu satın alıyorsun. Yani fiziksel olarak oyunu basacaksın, kutulayacaksın, lojistik yapacaksın, kargolayacaksın. Orada bir sürü işte. Böyle bir şey yok artık. Dijitalden fiziksel bir ürün yok. Dijital bir ürün var. E böyle olunca bu da maliyetleri düşürdü. O yüzden oyunların fiyatlarının sabit kalması yıllarca normaldi yani. Hala da normal olabilir. Bazı şeyler bahane edilir ve gelir devamı onun maalesef. E, bu sıkıntı bir durum. E, onu yaptılar. Onun haricinde normaldi yani oyunların fiyatları. Biz ha o, işte oyun maliyetleri arttı. Mesela bakın mesela Rockstar'ın bütçesi klişe bir laf var. Ben yani bence de mantıklı. Çünkü büyük bir bütçe. Yani basit öyle üç beş kişiyle yapamazsın bunu. Büyük bir bütçe. E, diyor ki birkaç milyar dolar diyor G T A altının maliyeti. İnanır mıyım? İnanırım. Mantıklı. Çünkü mesela G T A serilerinden işte Rockstar'dan ayrılan insanlar var. Bu insanlar kendi oyunlarını falan geliştiriyorlar. Bakıyorsun yani <laughs> yani iki bin iki yılında bile oyunu çıkartmaman lazım belki de. Anladın mı? Yani dolayısıyla hani bütçe yani bu şeyler. Hani adam belki de G T A'nın bilmem nesini yönetmenliğini yapmış, bilmem senaristliğini yapmış, bilmem çok üst düzey yöneticiliğini yapmış, bir şey yapmış ama kendisi ayrılınca yapamıyor. Çünkü neden? Burada maliyeti var. O da çok önemli. Maliyet de çok. Yani gerçekten inanırım yani G T A'nın yani inanırım yani G T A'nın e, şeyine, bütçesine, yüksek bir bütçeyle bu oyunun çıkacağını, şey yapacağına inanırım. İşte o yüzden bu yüz dolarlar, yüz elli dolarlar falan bunlar mantıklı şeyler değil. Değil yani. Bilmiyorum. Belki öyle olur. Bilmiyorum. Ha şöyle olur. O, o bütün oyunlar yüz dolar olsa G T A da yüz dolar olur. Bütün oyunlar bin dolar olsa G T A da bin dolar olur. Şimdi bilemezsin ki. Amerika'da bir şey olur. Efendim mesela saçma sapan bir şey olur. Bütün fiyatlar altı yüz dolar. Ben bilmiyorum onu. Benim öyle bir şeyim, meselem yok ama rayiç belli. Bu kadar basit. Ben de o bu oyunu yapıp risk alsam, bu oyunu yapımcısı olsam satışlarımdan asla kâr şey yapmam. Yani, yani esnaf kuru, hani kur, Türkler biz, biz biraz kendimiz gibi düşünüyoruz biraz şeyler böyle hani kurnazlık yapacağım diye yok abi öyle bir şey mümkün değil. Yapmam yani yapmam. Hatta o ben ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak bu büyük bir iddia. Ben bedava vermek isterim. G T A'yı bedava, özellikle online'ı. G T A altı online'ı bedava vermek isterim. Tamam mı? O onla, özellikle o online'ı. Boş verin story modunu şeyleri. Online'ı bedava vermek isterim. Bedava sıfır T L. sıfır T L'ye oyunu vermek isterim. Bu kadar basit. Onu bir konuştular Red Dead Redemption'da ama olmadı. Olmadı. Red Dead Redemption'a ayırdılar gerçi online'ı. Gerçi Red Dead Redemption online'ı falan çok tutmadı zaten. G T A gibi bir şey değil zaten. İşte oradaki o çeşitlilik falan yeni dünya, yani iki modern dünyayı yansıtmadığı için Red Dead Redemption o pek tutmadı zaten Red Dead Redemption online'ı. Oyun daha iyi olmasına rağmen G T A beş daha yerine oturmuş bir şey ve daha modern. Her şey, bütün her yapı, arabalar, şunlar şey modern olduğu için. O yüzden G T A beş. Şimdi G T A altı çekiyor. O da zamanla yerini alacak. Ben bedava yapmak isterim G T A altının online. Özellikle online'ını. Bunu da söylemek isterim. Ama çok mümkün görünmüyor. Böyle yüz dolar, iki yüz dolar bunları boş verin. Boş verin bunları. Belki yapılır, bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Ben yapmazdım da. Onu söyleyeyim. Neyse son olarak evet dediğim gibi son olarak şunu söylemek isterim.
Arkadaşlar bu oyunu beklemeyin. Ben bu oyunu ne P C oyuncular zaten beklemesin, konsol oyuncular da bence bu oyunu beklemesin. Bu adamlar bir defa o kapıyı açtılar. Yani erteletme kapısını açtılar. O kapı açıldıktan sonra devamı gelir. Ha, gelmeye de bilir. O tarihte de çünkü kesin tarih vermişler. İşte yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı. Bilmiyorum. O tarihte çıkartırlar mı? Sonbahara kalsa daha mı iyi olur derler. Olabilir. Çünkü bir defa yaptığınca devamı gelir. Bizim önceki argümanımız az önce söyledim. Ya on yıl sonra bir fragman yayınlamışsın. iki yıl içinde oyun geliyor demişsin. Gelirsin artık. Gelirsin artık değil mi? Öyle değilmiş. Ertelemeye başladı. Bir defa ertelettin mi devamını getirirsin. O yüzden ben burada kesin bir şey söylemiyorum. Beklemeyin boşuna. Ya çıksın öyle mesela birden aa G T A mı çıkmış ya falan dersin, öyle yaparsın. Hani bekleme yani o tarihi falan da bekleme. Geri sayım yapma. Gerek yok. Gerek yok. Ondan sonra P C oyuncuları zaten beklemesin. Arkadaşlar aynı anda falan da çıkmaz. Orada zaten not düşmüş. Hangi platformlara çıkartacağını not düşüyor. P C'ye falan çıkartmaz. Bunu neden çıkartmayacaklarını zaten söyledik aynı video içerisinde. Bu video içerisinde açıkladık zaten neden çıkartmayacaklarını. Çıkartmayacaklar. Bu kadar basit. Haklı olarak çıkartmayacaklar. Bir yıl sonra, iki yıl falan çok zannetmiyorum. İşte ne zaman çıkar? İşte atıyorum işte bu tarihe sadık kalırlarsa iki bin yirmi altının Mayıs ayı diyor. Ya da iki bin yirmi altının sonbaharı Ekim ayı diyor. Temmuz. Ondan bir yıl sonra da çıkar. Büyük oyunlara baktınız ki Red Dead Redemption ikiye bakın. Aradaki farka bakın. Yani önce P C, şeye, konsola sonra P C'ye değil mi? Yani P C versiyonu on gibi G T A beş nitekim ona da bakabilirsiniz. O biraz ertelendi gerçi. Optimizasyon çok iyi ayarlamak istediler. on iki yıl yani on üçüncü yıla sarkacak aslında. Söyleyeceklerimiz bunlar. Beklemeyin. Yani oyun falan beklemeyin. Güzel olmuş. O güzel olmaya devam ediyor. Ama oyunu falan beklemeyin.